Hadi bakalım Defne Barutçu. Bugünkü yalın aras işkence başlıyor. Ay, şimdi kesin böyle somutup durup. Dur. Buyur abi. He yalınım. Bugün buluşalım abi bu meseleyi bir konuşalım bu barçlar kızını. Gelemem ki abi. Başımda bir bela var. Bismillah. Ne oldu de ne belası? Ufak bir bela da can yakıyor abi işte. Ayağım ezildi abi. Evde tıkıldım kaldım. Ee, i̇yi geçmiş olsun. Hocam ben geleyim Yarın uyursan abi. Bugün biraz çalışmam lazım da. Yarın değil. İyi. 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 Yalnız bana bak. Yarın kaçarsın. Yakar senin çırağını o aykırı. Kaçmak mı? Hiç olur mu abi öyle şey? Mümkün değil. Yarın bekliyorum Osman abi. Hürmetler. Ee, zıp zıp Osman amca mıydı o? Hı, hı yarın canıma okuyacak. Anlıyorum. Ee, i̇yi o zaman. Biz bugün bayağı bir çalışalım. Yarına kim öle kim kala değil mi? Ya, iyi dedin onu. Gerçi yarın müsteşara Damla'yı kıskandığın için tüm bunları başımıza açtığını anlatırsam belki ölmem. Ha, belki diyorum ama yani mesela öylesine konuşuyorum. Tabii babaannem falan olur da müsteşardan bunları duyarsa yani büyük abin de buradaymış, senin için biraz... Şantaj mı yapıyorsun sen bana? Hı? Yo, mesela dedim ben, neresini anlamadım? Asıl niyetim, her şeyin bir yanlış anlaşılmadan ibaret olduğunu... ...iş yerindeki terfi hayalini falan yıktığımı anlatmak. Cidden. cidden mi? Hı, cidden. Tamam, ben anladım aslında mevzuyu ya. Şantaj yok, sen çok iyi kalpli bir insansın ve ben sana bugün iyi davranayım. Mesela başlamadan önce çalışmaya senin böyle bir istediğin bir şey var mı? Eh, bir bardak su fena olmazdı. Sen bugün biraz fazla tatlı değil misin? Vay Laz kızı, bu kadar açık sözlü olduğunu bilmiyordum. Öyle tatlı değil canım. Yani böyle şüphe uyandıracak şekilde tatlı. <laughs> Neyse, tamam. Ben gideyim de bir bardak su getireyim. Hmm. Bu su çok soğuk Laz kızı. Yalın, havada cehennem sıcağı var ve sen çocuk değilsin. Hasta mı olayım ama ya? Zaten ayağım kırık. Ah. Daha yeni başladık. Sevimli cadı. Ay. Koca bebek ne olacak? Yani sırf bana inat olsun diye yapmıyorsa vallahi Avrupa güzel olayım yani. Hayır, içimdeki şeytancıklar çat bu suyu böyle suratına diyor. Ama işte ben de o şeytancıklara uymayacak bir merhamet var. Ay. yok. Bu süreyi ya bir gün beni delirtecek. Benden su böyle istedi. İnanabiliyor musun? Buyurun pek sevgili patronum. Umarım bu sefer olmuştur. Aa ama Defne Sen de vur dedim öldürdün be güzelim. Abdest suyu mu bu? Çok sıcak. Ama... Vallahi hiç bana kızma Defne. Cidden çok sıcak. Çay suyu gibi bu. Bak sen de bak. Sıcak işte değil mi? ama? yalım be. Di yani. Ya mühendis kızın hali bir başka oluyor. Ya sen bir de bana böyle şekeri kahvesi ölçülü bir de kahve mi yapsam mühendis mühendis? 89 derece olsun. Yalın Aras. Oradan şirketinin mühendisi gibi mi görünüyorum yoksa senin özel hizmetçin gibi mi? Bir dönsene bakayım. Bana bak sana buradan bir dönerim vallahi kalastan talaşa dönersin ha. Hadi be las kızı. Zaten ayağım kırık. Üstelik yarın senin başını büyük bir dertten kurtaracağım. Ayrıca senin de söylediğin gibi bugün çok tatlıyım. <laughs> bir gün, hayatta bir gün istediklerimi yap. Anlıyorum. Kölem ol yoksa senin canını okurum diyorsun. Aa, ama kalbimi kırıyorsun. Ne kölesi? Ben isteyerek yaparsan diye teklif ettim. İçinden gelirse yani. Ha. Hı hı. Kahve dedin değil mi? 89 derece kahve yapmayı nasıl istiyorum bir bilsen. Böyle ta... İçimden geliyor. Ben o zaman o dereceyi alayım. <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.